Ay burcuna göre nasıl bir sevgilisin? Ay burcu, duygusal dünyanı, sevgiye yaklaşımını ve ilişkilerde nasıl bir partner olduğunu gösterir. Ay burcu koç olanlar, tutkulu, heyecanlı ama sabırsız bir sevgilisin. Hızlı aşık olur, hızlı sıkılabilirsin. İlgi görmek hoşuna gider. Mücadele içeren ilişkilerden keyif alırsın. Ay burcu aslan olanlar, romantik, gösterişli ve sadık bir sevgilisin. Partnerinden bol bol ilgi ve övgü bekler, özel hissettirilmek istersin. Büyük aşkların insanısın. Ay burcu yay olanlar, özgürlüğüne düşkünsün. Macera dolu, eğlenceli ilişkiler sana göre. Fazla kısıtlanınca uzaklaşabilirsin. Ay burcu yengeç olanlar, duygusal, bağlı ve koruyucu bir sevgilisin. Partnerinle derin bir bağ kurmak istersin. Sadakat ve güven senin için çok önemli. Ay burcu akrep olanlar, tutkulu, sahiplenici ve gizemli bir sevgilisin. İlişkide derinlik ve sadakat ararsın. Kolay güvenmez ama sevdiğinde tam bağlanırsın. Ay burcu balık olanlar, romantik, hayalperest ve fedakar bir sevgilisin. Sevgiyi idealize edersin ve bazen fazla verici olabilirsin. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.